İyi günler arkadaşlar, dördü bir yerde hoş geldiniz. Ben Kaan. Bugün ne yapıyoruz? Minecraft oynuyoruz. Minecraft'ta ne yapacağız? Barn yapacağız. Yani hayvanlarımızı saklayacağımız bir yer yapacağız. Bazı arkadaşlar var. İşte demiş ki fırının üstünde diamond var, almamış. Sizce öyle mi? İşte videoyu izlememenin şeyleri. Birkaç arkadaşımız yorumlarda belirtmiş. Abi Space'e çok fazla basıyorsun. Evet, hayvan gibi <laughs> bastım, doğrudur. Ona biraz daha dikkat edeceğim. Çok ses çıkartıyor. Benim Space'im bayağı ses çıkartır. Şu insan gibi zıplamayı deneyeyim bakayım. Normal bir şekilde. Hop. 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 Fazla ses gelmiyor değil mi? Sıkıntı yok. Şöyle bakayım. Allah, yanlış yerde zıpladık. Tüh. Zıpladığım yere bak ya. İnsan gibi zıpladım ama hayvanlık yaptım gene ya. İnsan gibi zıplamak bizim şeyimizde yokmuş. Şunu atayım. Şurada dursun. Şimdi şurada gizli bir kapı var. Bir kapıyı açalım. Aa, bir oda açıldı. Burada İtemlerimi koydum. Artık e, sığmıyordu. Şöyle şey, kızıl taşlarımı koydum. Lapis lazurlarımı koydum. Sonra kömürlerimi koydum. Sonra da e, işte demirlerimle altınlarımı koydum. Hatta şu altmış dörtlükleri alayım da altın elmayı yapayım yukarıda. Onları da gizli yerimi göstereyim. Gizli yerimi de göstereyim size. Şöyle yukarı çıkalım. Bir de arkadaşlar skin olayı var. E, skinimiz e, hala bayan karakter. E, skin'i düzelteceğim. O skin'de sıkıntı yok. Skin'i her türlü e, ayarlayacağım. Güzel bir skin yapacağız kendimize. Herkesin e, skin'i kendine diye bir skin yapacağız ya. Allah. Şöyle skin'imi göstereyim. Şöyle skin'imde bayan karakter. Nasıl düzeltilir bilmiyorum ama araştırıp sizin için düzelteceğim. Evet, ilk kurduğumuz evimiz burada, e, şey yapmak için. Bazı malzemelerimiz var. Taşlarımız var burada. Güzel. Aşağı inelim. İşte gizli bölme. Diamond'ları buraya sakladım. Diamond'lar burada. Ee, bir de neydi bunlar? Emerald mıydı? Bunlar köylülerle alışveriş, zümrüt. Köylülerle alışveriş yapmamızı sağlıyor. Şuradan ben sekiz tane elmayı alayım. Şu altın elmayı da alayım. Buraya da ıvır zıvırları koydum. Mesela kil koydum. Killerin burada ne işi var ya? Kil yapım malzemesidir. Hatta killer ısıtalım da tuğla olsunlar. Birik olsunlar. Şunları koyalım. Şimdi elmayı böyle koyuyoruz. Etrafına da altın kulçeyi yapıyoruz değil mi? Bolca yap. sekiz tane tam. Oh. sekiz tane altın elmamız oldu. Hemen onu da şuraya koyalım. Bu da önemli bir item sonuçta. Sonra diamond bilmem neler yaparız. Şimdilik şöyle e, bizim evimizin etrafını çevreledim. Birkaç tane inek geziniyor. Gezinsinler. Ağaç ektim falan. Hani buralar süslü gözüksün artık. Buralarla işimiz kalmadı. Gördüğünüz gibi yeni bir kale daha yaptım. Oraya işte barnı yapacağız. Onlarla uğraştırmadım sizi. Şuradan da böyle bir köprü yaptım. Şöyle basamaklı basamaklı basamaklı. Oh, fısır fısır gidiyoruz böyle.
Şurada crafting table'ımız var. Sıkıntımız yok. Şöyle yolumuz var. Double yol yapmaya malzemem yetmedi. O yüzden bir tane yaptım. Ne yapayım? Double yol. Hemen gelelim buradan tarlamıza. Tarlamıza ulaşıyoruz. Tarlamız biraz daha genişledi. Güzel oldu. Bir arkadaşımız demiş, Alihan'dı galiba. Abi bunu tabela yapar. Tabela da yaparız. Aha burada pancar var deriz. Aha da buğday var deriz. Aha da havuç deriz. Buraya da patates gelir. Ee, gerçi kabak mabak da yapmamız lazım ama onları ayrı yere yaparız. Şimdi gel gelelim şuraya. Hayvanları ben buraya böyle kilitledim, getirdim, şuraya koydum. Lan bir tane daha şey vardı. Koyun vardı. Nereye gitti o koyun? Neyse bir tane daha koyun bulacağız. Öldürdünüz, yediniz mi lan koyunu? İnekler. Ben size otçul diye biliyordum. Burada ben biraz ağaç yetiştirdim. Burası ağaçlı yol olsun dedim, böyle ağaçlı ağaçlı. Ee, buradan bayağı bir ağaç indirdim. Ağaç yetiştirdim dediğim, dediğim de yani kemik tozunu bastım işte. Şimdi biraz tahta yapalım biz. Elimizde tahta bulunsun. Ve de ee, şu hayvanlarımızı koyacağımız ambarı yapalım. Şu elimde şimdilik şunlar dursun. Şöyle gel. Şöyle gel. Şöyle gel. Şöyle gel. Yok lan, bir tanesi koyu olsun. Bir koyu bir siyah. Bir koyu bir açık renkli ağacımız var. Şimdi ben e, bölgelerini belirlediydim. Dış cepheyi beyaz yapacağım. Açık renk yapacağım. Şöyle. Şöyle, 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 şöyle. Şunu kır. Şöyle. Öyle değil lan. Öyle değil, kır. Biz tabanı yapalım da sonra oraları yaparız. Şimdi kafam karışmasın diye ben şunları yapayım. Şöyle şöyle. Şöyle tamamen kafamdan atma bir barn olacak. Yani benzeteceğim. Amerikalıların yaptığı, gavurların yaptığı barnı benzeteceğim yani. Amacım o. Şimdi şunları yapalım bolca. Ne kadar ilerlesin ona biz karar verelim. Ama fazla da ağacım yok oley. Yeter inşallah. Yetmezse de burada ağaçları indirir indir yaparız gene. Gerçi kemik tozum kalmış mıydı ya? Şöyle bir tane daha mı gelsem? Hadi bir tane daha geleyim. Şöyle şöyle gidelim. Şöyle şöyle. Devam et. Arkası kapalı olsun ya. İki, iki tarafı açık yapacaktı ama vazgeçtim. Kapalı olsun. Kapalı kapalı olsun. Kapalı ka kapılar ardından devam edelim. Şuradan getireyim, daha garanti olur ya. Burada yaratıklar doğuyordu. Meşalelendirdim ben buraları böyle. Ama şimdilik şuna ihtiyacım yok. Ana ağaçlar yetmeyecek. Daha tabanını döşerken yetmiyor. Bir de bunun çatısı matısı var. Arkadaş. Oo, bir tane fazla etmişim. Süper. Alırım, hiç affetmem. Hı. Yani böyle giriş olacak. Bilmem ne olacak. Şimdi şuraya bir crafting table yapalım. Şundan bir tane crafting table yapalım. Hemen şu köşeye çakalım.
Ee, bu, bundan biraz şöyle çatı yapalım. Çatıyı yapmamın sebebini de göstereceğim birazdan. Aslında benim şunlara hiç ihtiyacım yok şimdilik. Meşale dursun. Şunlar gelsin bana. Daha çok ihtiyacım olan şunlar. Yemeklerden de biri olmasa da olur. Şunlar olsun. Şimdi şöyle, şöyle çıktım. Bir tane daha çıksam mı? Şöyle, şöyle, şöyle ve de şöyle yaptık. Daha sonracığıma... Hayır, öyle istemiyorum. Böyle ters dursun şekil. Hani giriş. Giriş kısmı. Şöyle yap. Heh. Seni de şöyle yaptım. Heh. Böyle girilecek. Hatta şuraları da kırıp biraz estetik kazandıralım mı? Kazanır. Sanki bir üçgenimsi olsun. Tamam, estetik, çok güzel estetik kazandım. Mükemmel bir estetik kazandırdım. Şimdi biraz da yükseltelim şu olayı. Hatları belirlemek için bir, iki, üç, dört, beş, altı, altı, yedi, yüksek. Allah, düştüm. Ulan düşmeyeydik iyiydi. Şunun içini böyle işte şeylerle dolduracağız. Ana hatlarını çıkartmaya çalışıyorum şimdilik. Şöyle yapalım. Şöyle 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 dolduralım. Şöyle dolduralım. Şunları da dolduralım. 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 Hop. Hop. Çok mu yüksek oldu ya? Bir ağaçla şöyle bir bakayım. Yüksek mi oldu? İdeal mi? Bence bir sıra indirsem iyi olur ya. Vallahi bir sıra indireyim. Şöyle şöyle. Şöyle şunları yap. Şunları şöyle tamamen kapatalım. Bence bir sıra indirelim ya. Böyle. Daha iyi olur. Şunu yiyecektim. Yanlışlıkla bunu koydum. Ama olsun. Zaten neyse, Space'e artık biraz daha güzel basıyorum. Şöyle indirelim şuraları. Hı. Şuradan da gidelim. Bir sıra indir. Dekoratif. Gene zıplamaya bastım. Haşin bir şekilde. Haşin bir erkeğim. Şuraları dolduralım ya hazır. Şey yapmışken. Hop. Şunları dolduracağım. Hayvanları da içine koyacağız.
O gece de oluyor. Güzel. Hop düştüm. Şimdi de şöyle yapacağım. Şöyle ilerleyeceğim. Bir böyle, bir böyle. Bir böyle. Hop şuradan şunları yap. Bir de böyle. Bir böyle. Bir böyle. Hmm, böyle ilerleyeceğim. Bu kadar yeterli mi? bir, iki, üç, dört. dörde gelsem. Hadi bir tane daha yapalım. beş olsun. Şöyle. Tık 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 inelim. Buradan inmeyelim. Gece olunca da güzel oluyor etraf. Şuradan aşağı atla. Oradan nasıl başlamıştım? Hop. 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 Tamam, orayı kırarız, sıkıntı yok. Hemen gelmişim, yanına koymuşum. Hı. Şöyle. Ve de şöyle. Şöyle. Şöyle, şöyle. Şöyle. Hop, hop, hop. Burhan Altintop. Bir tane daha yapacağız. Olayımız tamamlanacak. bir, iki, üç, dört. Şunu da tamamlayalım. Yaratıklar çıkmış gece. Çıksınlar bakalım. Bunu tamamladık. Bu şekil. Bu şekil devam edeceğiz. Ölmezsem iyidir. Hop, ölmedim. Bu şekil şu ağaçları indir ya. Arkadaş. Önümüzü göremiyoruz. İnin. Sonra ben buraya ağaçlı yol yapacağım. Sıkıntı yok tekrardan. Şimdi şunu da aldım. Bunu da aldım. Barn böyle gözükecek. Şuraya pencere yapacağız. O kadar büyük olmayacak tabii. Yani güzel gözüküyor. Şimdicik ben bu yanlarını, arkalarını falan doldurayım. Güzel bir şekilde. Çatısını yapmaya başlayalım. Hadi bize kolay gelsin. Haydi bakalım. Şimdicik etrafı kapattık. Örümceğimiz geldi. Sabahları zarar vermezmiş örümcekler. Tamam, vermesinler. Ama akşam oldu mu var ya, hoppa, saldırırlar. Şimdi şuraları bir kapatalım. Şu şekil. Düşmeden düşmeden kapat hızlı bir şekilde. Oğlum bak, çiv çiv ses yapma, gelirim aşağı. Odunum bitti zaten. Gel lan yukarı. Gel gel. Gel lan. Geldi. Aha, saldıracak bize.
Lan saldırdı. Ama bize bir şey olmaz. Gelsene. Gelsene gelsene. Tırmansana. Tırmansana lan. Allah'a gelirim o. Çat çat çat. Öldürürüm. Hiç affetmem. Beni örümcek katili yapmayın lan. Örümcek adamlar. Yaşasın örümcek adamlar. Şimdicik burayı bir dolduralım. Sonra çatı kısmına geçelim. En zor kısımlardan biri. Şurayı şöyle doldurayım ben. Şu şekil. Tık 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 tık. Tık tık. Yalnız malzeme artacak gibime geliyor. O sevindirici bir olay. Şunları şöyle. Burası da ineklerimizi tuttuğumuzun yerinin ikinci katı olsun. Buraya da malzemelerimizi koyarız. İnekleri beslemek için, ne bileyim, tavukları beslemek için. Şunları da çevirelim. Hop, bir sürü ağacımız olsun. Lazım olacak bunlar. Değmesin yağlı boya. Ben şimdi buradan çıktığımda kafam çarpar mı? O sıkıntı benim için. Çünkü şöyle yapacağım. Hatta şurada bir bozukluklar var. Onları da düzeltelim hemen. Şunu bir kırayım. Şunu da bir kırayım. Şöyle dekoratif olsun. Şunu kır. Şöyle geldiğimiz zaman şöyle iki ikilik bir pencere bence ideal. Yani şöyle bir uzaktan bakalım. Şu giriş kısmına da sıkıntı olmasın. Yani, yani, yani oluşmaya başladı ufaktan. Şöyle bir de dışarıdan bakalım. Şöyle aşağı atlayalım. Koş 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 koş. Koş koş koş. Ya benzemeye başladı ya. Ufak ufak bir hayvanlarımızı koyacağımız yer. Sizi koyacağım ulan oraya. Ta orayı kırayım ben ya. Burayı ben komple güven altına aldım. Bunları niye tutsak olarak tutuyorum ki orada? Me bak meyliyorlar. Meylemeyin lan, çıkartacağım sizi. Dur şunu size vurmayayım. Şurayı da kaldırayım artık. Hadi gezin bakalım, serbestsiniz. Hürsünüz, gezin orayı. Gezin lan. Ama çekilin önümden. İş yapmama engel olmayın. Hop şöyle. Burası böyle te- tertemiz olsun.
Hadi gezin bakalım. Bir tane koyun nereye gitti bilmiyorum ama. Niye kardeşine sahip çıkmıyorsun lan? Tamam, içini de yaptık. Şuraları da döşeyelim biraz. Döşeyelim gelelim. Evet, gel gelelim şimdi çatı yapımına. Çatıyı yalnızca böyle yapmayacağız. Bir de hmm, şeyler yapacağım. Çatı şeyi yapacağım, şekli yapacağım. Hop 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 hop, yani şu şekil. Merdiven koyacağım ya. Çatı şekli dediğimde o. Şöyle şöyle. Hatta biraz daha şunu uzatayım diyeceğim. Bu şekil uzatmayacağım tabii. Şöyle uzatalım. Üstümde diye mi olmuyor? Allah, aşağı düştük ya. Hanzo gibi şey yaparsak aşağı düşeriz tabii. Hatta bir tane de şuraya koyalım. Ulan böyle koyma işte ya. Heh, şöyle koyalım. Hazır şuradayken şunları da uzatalım böyle, uzatma. Niye böyle uzatıyorsun ya? Neyse, ben onu yukarı çıkınca düzeltirim. Şunu keserim. Alalım üstümüze. Bir kısmını da öyle yapalım. İçerisi böyle, hayvanlarımızı koyacağız buraya, kilitleyeceğiz. Sonra saman üreteceğiz devamlı. Şunları kes, şunları kes. Şuradan tekrardan yol yap kendine. Yaptım. Zıpla şuraya. Şunları bir tamamla. Daha sonra onu da hallederim. Hop hop hop. Biraz da buradan gelelim. Biraz da buradan. Ulan elimde ağaç. Ağaç bitiyor. Ağaç almam lazım. Aşağı inip ağaçları almam lazım. Hop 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 hop. Şahan Gökbakar. A mı diyeyim, B mi diyeyim, C mi diyeyim, D mi diyeyim. Bazıları beni Şahan Gökbakar'a da benzetmeye başlamış. İsmail abiden sonra <laughs> Şahan Gökbakar'a da benzeten var. Vay, iyi iyi. Güzel ya. Recep İvedik'e de benzetebilirlerdi yani. Şahan iyidir yani. Şahan sonuçta güzel. Arkadaş ben niye koyamıyorum bunu böyle ya düz? Sinir oldum ha. Ağzını burnunu kıracağım ya. Oğlum düz koy lan, düz koy. Düz koymak için şöyle mi yapmam lazım? Aşağı doğru mu bakmam lazım? Heh. Hop. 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 Şuraya tam blok koyacağız ya da yarım blok mu yapsak? Dur bakalım, onu bir şey yapalım, şunu alayım ben.
Şöyle bir crafting table yapalım tepeye. Göklerde şöyle crafting table. Sadece üç tane yetecek la bana. Heh. Şöyle altı tane şey yapalım. Bunları da buraya koyalım. Bu şekil değil tabi. Ama şu şık durur, durur, durur lan durur. Buralarda huş ağacı yaptık mıydı şık durur yani. Şuralarda şöyle doldurdum mu gayet şık durur. Hop, merdivenleri dizeyim ben. Şöyle. Şimdi bir kısmını tamamlayalım. Aşağıdan başlayalım. Hmm. Şöyle koysam ters koyacak. Şu aşağı doğru bak. Hayır, öyle olma. Öyle yamulma. Niye sen yamuluyorsun ya? Aa, zombiler mombiler doğmaya başladı. Şu aşağı bakacaksın oğlum. Bu niye böyle dönüyor ya? Geldi delirme şimdi. Hop. O da bu sefer de bu tarafa dön. Dön lan. Etrafta döndür. Ona bir çözüm buluruz. Etrafta zombiler falan var. Ben şu çatıyı bir tamamlayayım, geliyorum ben. Evet arkadaşlar, olabildiğince tamamlamaya çalıştık. Yukarıdan da bakarız bakalım güzel olmuş mu? Şimdi biraz içini ışıklandıralım. Şimdi az önce iskelet çıktı buradan. Yavrum kuzum girmiş bile içeri. Şimdi şuraları ışıklandır. Bolca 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 bolca. Hop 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 hop. Şuraya da şöyle koyalım, şekil dursun. Şimdi bunu kaldıralım buradan. Ee, çitleri yap yapmadan önce şuradan yani çitlerin sınırını belirleyelim. Şöyle şu ağacın şeyle diyecektim ki sıkıntı oldu. Şunu çık. Hı. Şöyle sanki bunlar buraya destek oluyormuş, kaldırıyormuş gibi gözüksün. Yola tam geldi. Şöyle. Şuraya da bir tane, iki tane yol yaptığımıza göre şuraya şöyle şöyle. Şöyle şöyle. Şöyle şöyle. Şimdi bir tane de şuraya yapsak. Güzel. Şunu koy. Şunu koy, şunu koy. Şunu koy, şunu koy. Anam, bir tane ağaca ihtiyacımız olacak. Ağaç gövdesine. Hemen gidip keseriz. O sıkıntı değil. İki tane hatta, bir tane de değil. Şimdi biz çitlerimizi yerleştirelim. Çitleri şöyle koyalım. Pardon, şurada gelecek çitler. Şöyle birinci çitimizi koyduk.
Dur şu kapılarını koyarız. Hemen kapılarını koyarız. Dur şu çıkmadan şurayı hemen çıkma, kaçma, tamam mı orada? Kaçma benim canım, tamam mı? Heh. Şurada kapısı olsun. Şurada da şunun kapısını koyalım. Hop, şu kaçmadan. Heh. Evet. İlk hayvanımızı yerleştirmiş olduk. Aha da şuralara şöyle meşale ekelim. Aha da şuraya şöyle kıralım. Şuradaki meşaleye hiç ihtiyacımız yok ama buradakine biraz var. Onu da şöyle şuraya koyalım. Kapıyı kapat. İnekleri de getireyim buraya. İnekleri de şuraya hapsederuk. İneğin bir tanesi burada. Diğeri nerede? Ulan ben sizi salmayacaktım ya. Hop hop. Şimdi inek. Şunu al. Ta, ek şunu ya. Benim içimde kalır şimdi burası. Hop. Şunu al. Koştur koştur koştur. Gel ineğim gel. Gel yavrum. Gel, bir kardeşinize sahip çıkamıyorsunuz. Ha, ikisi de burada, süper. Gel gel gel. Gel gel, ne vereceğim size, gel. Gel bak gel, ne var burada, gel gel gel. Gel gel, ne var bak gel. Gel gel gel. Gelin oraya. Gel. Ha. Ha, kandırdım, bir şey yoktu. Vermeyeceğim. Süper. İneklerimizi de koyduk. Şunları da yaptık. İkinci kata da bir çıkalım. Şurayı tamamlamam lazım. İç dizaynını yaptık. Şöyle ikinci katımız da böyle. Hatta bunları kırmamışız. Kır bunları kır. Ben daha fazla meşale koyarım buraya. Daha aydınlık olur. Yaratık doğmaz. Hop. Şöyle içi böyle hop aşağı atlayalım. Burası da böyle. Böyle bir ağıl. Ağıl oldu. Şöyle yukarıdan çıkabildiğimiz kadar yukarı çıkalım. Oradan bir bakalım. Burada neden meşale yok? Burada yaratık da var. Aha da böyle valla. Tepesinde meşaleleri de var. Çatısında. Şöyle bir yer yaptık hayvanlarımız için. Bir de yukarıdan bakalım. Bakalım nasıl güzel gözüküyor mu? Ulan hayvanlarımız için yaptığımız yapı bütün yaptığımız yapılardan büyük lan. Ne kadar seviyormuşuz hayvanlarımızı. Sonra kale yaparız. O daha büyük olur.
Şunu bir yiyeyim. Kapıyı kapatacaktım. İyi oldu. Hop. He bir de ben şuradan da madenlere gidiş yolu yaptım. Oradan da diğer madenimize bağlantı var tabii ki de yani. İlk yaptığımız böyle böyle gelişeceğiz. Daha da devam edeceğiz. Şu şöyle yukarı çıkalım. Hop. Hoppa. Şundan iki tane lazımdı değil mi bana? Şuradan bir kapı mı açsam? Şunları da alayım. Lan girme içeri. Hir bulduğu kapıdan giriyorlar ya. Vazgeç, bir şey yapmayacağım. Şuraya bak, hemen girdi oradan ya. Benim zaten ineklerim var, sen öl. <laughs> Zıplatarak öldüm. Ay ay. Şöyle köprümüzden geçelim. Köprüden geçti gelin. Şu an bakacağım nasıl olmuş. Vay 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 vay, şu ağaçları temizledim mi şık gözükecek ya. Ben bir ağaçları temizleyip geleyim. Dur dur, daha güzel gözüksün. Şimdi daha güzel oldu. Daha güzel gözüküyor. Vay be. Ne yapmışız arkadaş? Kocaman yer yapmışız. Krallığımız büyüyor. Oy oy, oraları süslerim ben, çiçeklendiririm, bir şeyler yaparım. Yollarını yaparım. Gene akşam oluyor. Bir uyuyalım, sabah daha güzel görürüz. Ay ay. Bakalım şimdicik neler olacak. Hop. Uh. İnsan baka kalıyor ya. Ben koyun getireceğim buraya. At mat buluruz. Hatta dur. Aa, bir şey yapalım dur. Daha da süsleyelim orayı. Aklımda bir şey var. Onu yapmaya çalışacağım. Artık ekmeğimiz mekmeğimiz var. Karnımızı doyuruyoruz. Ben gördüydüm bir yerde onu. Hemen koştura koştura gidelim. Hem tarla toplayalım. Bir tarla yaptık, hiç toplarken şey yapmadık ya. Bir tarla toplayalım. Şöyle pırıt. Hop, şu tarlayı şöyle hop diye toplayayım. Topladım. Tamam, onları da sonra toplarım ben. Şunları topla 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 topla. Sonra ekeriz. Şunları nerede? Crafting table'da yapıyorduk galiba. Saman yapıyorlardı böyle. Şunları şu şekil saman yapıyorlardı. Aynen. Aynen. Bu şekil saman oluyordu. Hop. sekiz tane saman olsun. Götürelim hemen.
Ulan bir tane şey yap ya. Açayım da e, hayvan çiftleştireyim orada. Hemen şunları açalım. Şöyle saman yapıyorlardı. Samanları da diziyorlardı böyle. Geliş güzel. Hop. Şuraya şöyle. Heh. Oldu. Gelin oraya. Sizi ben bir çiftleştireyim. Gelin. Koş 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 koş. Nasıl koşuyorlar? Al sen. Sen de al. Öpüşün. Gel bebeğim. Heh. Nüfus artışı şeyini de kazanmış olduk. Madem bunu kazandık, o halde bölümümüzü ne yapalım? Sonlandıralım arkadaşlar. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Daha devamlı, devamı gelecek. Korkmayın. Kimse üzmeyin.